Herkese merhabalar. Geçiş Oyunu kanalının Fantasy Premier League programı Clean Sheet'le uzun bir aradan sonra e, karşınızdayız. Ben Sercan Ergün. Yanımda Çağatay Erguvan patron var. E, abi hoş geldin.
Hoş bulduk, ne haber?
E, iyiyiz abi. Büyük bir felaket yaşadık ülkece. Öncelikle milletimizin başı sağ olsun tekrardan. Yaşanan acıların tekrar etmemesi e, dileğiyle. E, futbol kaldığı yerden e, devam ediyor abi. Hayat bir şekilde akıyor. Premier Lig e, devam ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde rövanş turları oynanıyor. Biz de dilimiz döndüğünce e, bu ilk dönüş programımızda Clean Sheet'te e, geçtiğimiz haftalarda neler yaptık ufak e, bir şekilde bahsedeceğiz. E, öncelikle abi senin geçtiğimiz haftalarda yani ne kadar odaklanabilirsek oyuna, e, bazen kafa dağıtmak için tabii maçı izledik ama nasıl geçti haftalar senin açından?
Ortalama diyelim. Yani bir hafta ortalamanın üstü, bir hafta ortalamanın altı. Fazla yani anlatabileceğim, gurur duyabileceğim ya da çok rezil oldum diyebileceğim bir şey yoktu.
Hı hı. Evet.
Orta karar gittik. Bakalım bu hafta ne yapacağız? Sen ne yaptın? Senin nasıl geçti?
Aynı şekilde abi bir hafta bir iyi puanım var. Ama ortalamanın zaten seksenlerde seyrettiği bir haftaydı o. Orada Saka'dan Arsenal'ın iki çift maçından iyi puanlar almıştım. Ama genel hatlarıyla dokuz yüz binlerde kaldım sıralama. Bir ara üç yüz dört yüz binleri görmüştüm. Daha önce hani bizi dinleyenler de belki takip ettiklerse e, hatırlarlar. E, şimdi yine bir aslında abi çift maç e, haftası. Yani geçtiğimiz haftalarda çok ikonik maçlar oynardı. Ars- Arsenal'ın iki tane uzatmada kazandığı bir iki sıfırdan üç iki geçen hafta Bournemouth'a döndüğü maç var. Ama abi istersen e, bu hafta bir belki çift maç haftası olduğu için en çok transfer edilen oyunculardan başlayalım ki neden menajerler bu oyunculara yönelmiş onları söyleyebilirim. Ben notlarıma bakıyorum abi. Şu ana kadar e, Mitoma, Ivan Toney, Estupiñán, Mee ve Salah en çok transfer edilen beş oyuncu. Zaten Mitoma ve Estupiñán Brighton oyuncusu. Brighton'ın çift maçı var bu hafta. Ivan Toney tartışmaların odağında bir isim. E, ama onun da çift maç haftası var. O yüzden e, alınması çok şaşırtıcı değil. Son hafta beni biraz kurtaran o oldu attığı golle. Güzel bir free kick de attı, o direkten döndü. E, Ben Mee de önemli bir isim. Hem savunmada kelepir bir isim olması yine çift maçtan dolayı. Salah da yükselen formuyla bu listede e, kendine yer buluyor. Satılan oyunculara baktığımızda da çok sürpriz isimler yok bence abi. E, senin de yorumunu alacağım söyledikten sonra. İlk sırada Mahrez var. E, rotasyon kurbanı oldu. Benim iki haftadır çift maç haftasında hatta Liverpool'a gittim ben. E, Gakpo, Nunez. Orada hiçbir şey alamadım. Sonrasında Nunez'i sattım. Watkins'e gittim. E, orada bu sefer Nunez yedi sıfırlık Manchester United galibiyetinde iki gol buldu. E, Mahrez o dönemde beni birazcık sıkıntıya sokan bir oyuncu oldu Pep yüzünden. Nketiah, o da biraz formunu yitirdi diyebiliriz. Kevin De Bruyne var. Hem yüksek tutarlı bir oyuncu olması nedeniyle hem de formu nedeniyle bu listede kendine yer buldu. Ödegaard aynı şekilde. Yani Arsenal'ın kazandığı maçlarda olan şüphelilerden olmadı. Yani gol ve asist anlamında. Son sırada da Miguel Almiron var. Newcastle'da bir düşüş trendi var. Almiron da uzun zamandır Pereira ile beraber sezonu iyi götüren iki orta sahadan biriydi. Senin abi bu listede itirazın olan ya da senin eklemek isteyeceğin isimler var mı ilk olarak?
İtiraz değil, özellikle satın alınan kısmında ben gayet baktığım zaman keyifleniyorum. Çünkü hem Mitoma'yı hem Estupiñán'ı daha önceden aldım. Kadroda duruyor.
Evet.
Seninle de daha önceki programlarda konuşuyorduk. Özellikle Potter'ın gitmesinden sonra Brighton'ın kadrosunun ben özellikle de orta sahasının çok ortalamanın üzerinde bir orta saha olduğunu düşünüyordum. Ki baktığımız zaman işte Mitoma var.
Hı hı.
Sen ilk beşi saydın. altıncı ve yedinci sırada da McAllister'la March var. Yani en çok satın alınan yedi isimden üç tanesi Brighton'ın orta sahasından.
Yani evet.
Diğer tarafta da satılanlarda Nketiah'ın satılmasının sebebi tabii hem sakatlık hem de Trossard'ın kadroya girmesi. Biz seninle konuşmuştuk hatırlarsan Trossard transferinde. Transfer olduğu zaman en çok satılanlardaydı ama üç dört hafta sonra en çok satın alınan tarafında görebiliriz diyorduk ki son iki üç haftada ilk on bire girmeye başladı. Bir tek orada Almiron ve Schär en çok satılan isimler olmuş. Ben bu haftadan itibaren Newcastle'ın belli bir yükseliş trendine gireceğini düşünüyorum. Bu hafta zaten Wolverhampton'la oynayacaklar. E, iki tane sebebi vardı bence düşüşün.
Zor mu?
Birincisi çok kötü bir fikstürleri vardı. İkincisi de evladım Bruno Guimaraes'in sakatlanmış olmasıydı. Yani bazı oyuncular vardır. Okeyde ara taşı dersin yani oraya lazımdır oyuncu.
Evet.
Benim için Bruno Guimaraes de öyle. Şimdi Bruno Guimaraes de döndü. Fikstür de biraz kolay hale geldi. Orada sadece Almiron ve Schär'den vazgeçilmesi biraz beni şaşırttı diyebilirim.
Abi norm yani bir yandan da menajerlerin aslında klasik reaksiyonu, oyuncu birkaç hafta kötü gidince aslında kötü gitmesinin son haftasında satışlar da olabiliyor. Çünkü e, oyunu çok sık takip etmeyen insanlar oluyor. iki üç haftalık bir süreçte ortalama puanlar alıyor. Sonra diyor ki iki transfer hakkım var. Hani ben bir şu kadroyu elden geçireyim. O dönemde de oyuncular satılabiliyor dediğin gibi. E, yükselişte olan oyunculardan bahsetmişken abi e, burada ücretlerin yani oyuncuların fiyatlarının e, güncel olduğunu biliyoruz. O yüzden hani onunla ilgili birkaç notum var benim. Ivan Toney yedi nokta sekiz milyon şu an. E, hala sekiz milyon değil. Tabii onun bir bahisle alakalı durumu var. O cezayı bu sezon çekecek mi? <laughs> Ben bir ara o yüzden bir ara sattım onu. O haftalar yine gollerini attı. on beş gol oldu bu arada. Ciddi bir sayıya ulaştı. Yani Brentford'da kalır mı? İşte belki Kane ayrılırsa bir Tottenham Tottenham yapar mı? Şu an tamamen farazi konuşuyorum ama bence ihtimaller dahilinde. Mbeumo var. beş nokta dokuz milyon. Brentford'un çift maç haftası varken çok değerlendirilmesi gereken bir isim. Salah yine on üç milyona dayandı, on iki nokta sekiz. Rashford yedi nokta dört. Rashford hala fiyat performans olarak e, ilk alınması gereken oyunculardan biri tahtaya yazılması gereken. Sonrasında Mitoma, Estupiñán, Ben Mee geliyor. Bunların fiyatları da yükseliş trendinde. O yüzden bu oyuncuları artık alınması gerekiyor. Zaten sezonun yavaş yavaş sonuna da geliyoruz. O treni kaçırmamak gerekiyor. E, düşüşte de abi Mitrovic e, var haliyle. Çok e, uzun zamandır formsuz. Kevin De Bruyne var. O da on iki nokta bir milyon olduğu için e, kadroda yer açmak açısından. Çünkü onun satışı iki oyuncu, altı yedi milyon civarı iki oyuncunun alınması demek. Biraz da bankada bütçem varsa. E, Ruben Neves düşüşte. O da alınıyordu arada duran toplar da aslında etkili olabilen bir isim. Havertz, e, Mahrez, e, Shaw, Nketiah, Almiron ve Gakpo. Gakpo da yani golü atmasına rağmen e, düşüşte orada farklı bir algoritma çalışıyor sanırım diye düşünüyorum. Bu şekilde abi düşen ve yükselen oyuncularda da senin hani burada zaten kadronda olan isimler de var. Eklemek isteyeceğin bir şey var mı? Yoksa buradan e, çift maçı olan takımlara yavaş yavaş geçelim.
Yok, sadece orada Rashford'a ayrı bir parantez açmak istiyorum. Şu an senin dediğin gibi altı nokta sekizden yedi nokta dörde çıkması, bu kadar kısa zamanda bu kadar hızlı bir yükseliş hakikaten ne kadar üst düzey bir performans gösterdiğinin de belirtisi.
Bir daha bir seneye muhtemelen orta sahaya yazmayacaklardır Rashford diye tahmin ediyorum ben.
Muhtemelen.
O zaman abi çift maça geçelim. Çift maç haftası olan e, takımlar var. E, bunlardan biri Brighton. Brighton'dan söz ettik. Burada biraz daha görece zayıf halka olan e, ben iki takımdan aslında biraz söz etmek istiyorum. E, Southampton ve Palace. Palace benim e, daha önce de çok konuştuk burada. Yani oyuncu aldığımda e, dilimin yandığı e, takım. O yüzden çok gitmeyeceğim onlara. Hem resmi hesabın, aplikasyonun bildirimleri böyle sürekli yağıyor günlük çok. Yani bu oyunun bu kadar aslında dünyada dünya çapında olması ve bu kadar çok oynanmasının sebeplerinden biri de bu kadar aktif bir oyun olması. Günde bazen üç bildirim geliyor. Oyuncuların fiyatlarının artması, haberler. Baktığımda işte Olise'yi mesela önermiş ama Olise beş nokta dört milyon kullanıcıların yüzde sıfır nokta beşinin aldığı ve bu farklılaşılabilen isimlerden biri ama ben katılmıyorum ve çünkü City ve Brighton'la oynayacak Palace. Bence çok zor bir fikstür. ikide sıfır çekme ihtimalleri çok yüksek. Aslında çift maç haftası ve takımlar derken Palace'tan başlamışken sen çift maç haftasında Palace özelinde bir yorumun var mı alınabilecek oyuncu ya da diğer takımlarda yani Brighton ve Southampton kimler alınabilir, ne şekilde farklılaşabiliriz ya da bu haftadan sonraki kısa vadeli taktiklerimiz neler olmalı?
Şimdi sen Palace dedin, Soton dedin. Alınacak adam var mı dedim. Bence kaçılacak adamlar var. Yani elde adam varsa da kurtululması lazım. Sen bahsettin. Yani her iki takımın da fikstürü çok kötü. Palace'ın fikstürüne bakıyorum. Sen dedin City ile evinde oynayacak. Sonra Brighton'a gidecek. Soton da aynı. Yani deplasmandan Manchester United'a gidip sonra evinde Brentford'u ağırlayacak. Bu rakipler gayet formda ve zor rakipler. O yüzden ben tam tersi Brighton ve Brentford'a yönelinmesi taraftarıyım. Ama orada da özellikle Brighton açısından şöyle ufak bir sıkıntı var. Brighton'a yönelelim, tamam, gayet iyi performans gösteriyorlar tamam ama kimi alacağım? Brighton'da da öyle bir fazla seçenek. Hani teknik direktörler için derler ya işte birçok oyuncusu formda, acaba kimi on bire koyacak, kimi kesecek diye.
Ve işin daha da enteresan tarafı, şöyle bir not almışım. Mesela işte Brighton'ın orta sahasını övdük, övdük, övdük. Solly March var beş nokta bir, Pascal Gross beş nokta dört, Mac Allister beş nokta dört, Mitoma beş nokta beş. Yani şey de diyemiyorsun, işte pahalıdan kaçalım da ucuza alalım. Hem hepsi üst düzey performans gösteriyor, hem hepsi aynı birim değerinde. O yüzden ben Brighton'da şu an elimde benim Mitoma var, Estupiñán var, bir de hücumda Ferguson var. Ben böyle bir üçlü yaptım ve bu çift maç haftasında da bu üçlüyü bozmama taraftarıyım ama dediğim gibi Mitoma'yı çıkarıp, bir de geçen hafta da güzel çift haneli puan getirdi bana. Acaba bu hafta bir risk alıp Mitoma'yı çıkarıp March'ı mı alayım, Gross'u mu alayım, Mac Allister'ı mı alayım? Enteresan bir ikilem, üçlem, hatta enteresan bir çok bilinmeyenli denklem.
Mar- March bende var işte abi. Ben istediğimi alamadım mesela March'tan. E, Estupiñán'a sen çok söyledin. Bir türlü gidemedim. Ben bir kadro yaparken Pero Mero tercihi yaptım. O savunmada beni biraz yaktı o. Tabii Estupiñán biraz daha pahalıydı ama aslında kadromda da bir yer açmıştım ben. Bir gap var, e, bütçem var. Şimdi bende March var. E, diyelim ki bu hafta March Mitoma değişikliği yaptım. Ya benim wild card bile kullanma gibi bir düşüncem var. Çünkü bir sonraki haftada maçı olmayan takımlar var. Bir de e, Mart'ın işte bu onu ya bu hafta sonundan sonra Nisan başına kadar Premier Lig'de maç yok. Çünkü araya e, F A Cup'lar giriyor. E, bir de milli maç arası girecek lanet. Yani sezon çok sıkışacak bir yandan. E, o yüzden ben de çok kararsızım o tarafta. Yani Mac Allister mesela şu an beş nokta dört milyon kullanıcıların yüzde dördünün aldığı bir oyuncu ve Leeds Crystal Palace çok müsait bir fikstür dediğin gibi. Ama Mac Allister'a gitsek Gross bir maç iki tane atıp öbür maç bir tane asist yapıp işte bir de clean sheet çıkarıp sarı kart bile görmeden oradan bir çıkar. Gross'u olanlar yürür gider. Bir ara Gross bu takımın ana oyuncularından biriydi birkaç sezon önce. O yüzden hani çok ben de emin olamıyorum. Brighton dediğin gibi çok bilinmeyen denklem. E, haftanın işte on birine yazılan oyuncuların birkaç tanesi zaten. Yani hem Mitoma hem March'ı hem de Estupiñán'ı önermiş mesela. Çünkü üç oyuncu alabiliyorsun bir takımdan. Mantıklı bir üçlü. Yani wild card yapacak olanlar için de gidilebilecek bir şey. Ama Ferguson çok ucuz bir seçenek. Çift maç haftası. Sonradan girip iki maçta da bir gol bir asist yaptığında sana totalde on beş on altı puanı bir maçın adamı geldiğinde yirmiye dayanabilir baremi. E, oyuncuyu kaptan yaptığında sen kırk oluyor. Burada hani, e, sonuçta iş gelip biraz matematiğe, e, dayanıyor. O yüzden senin dediğin gibi Brentford, e, ve Brighton oyuncularının gidilmesi gerekiyor. Sen Brighton dedin. Madem ben de, e, Brentford'dan abi çok kısa bahsedeyim. Pinnock var. dört nokta dört milyon. Olabilecek en ucuz savunmacılardan biri ve yüzde sıfır nokta sekizi kullanıcıların yüzde biri bile değil. E, şimdi hem Everton hem Soton'la oynuyorlar. E, Sean Dyche geldi hocamız. <laughs> Ama Everton hala korkunç oynuyor. Burada haftalar önce ben bahsetmiştim. Brennan Johnson ipini çekiyordu az daha. <laughs> Everton maçında hat-trick geliyordu. İki gol attı. Çok da iyi bir oyuncu. Oralarda da kalmayacak diye düşünüyorum ben.
Kendini gösteriyor. Sonra Soton'la oynuyorlar. Soton'a karşı clean sheet ihtimali var. Çünkü gerçekten Southampton çok zor üretiyor ama bir Ward-Prowse gerçeği de var. altı nokta üç milyon çift maç haftası varken şu ana kadar altı gol iki asisti var. Alışa geldiğimiz performansına değil. Ama şöyle bir not var abi. üç nokta yetmiş üç asist beklentisinden iki asist var. Yani dört asistin ikisini yapmış gibi. on yedinci maç haftasından beri de on bir isabetli şutu ve yirmi üç tane gol şansı yaratmış, e, Ward-Prowse. Ve Dünya Kupası'ndan sonra Soto'nun attığı yedi golün beşinde o var. Tabii ki Manchester United ve Brentford çok zor iki maç bence de. Ama hem frikikleri hem kornerleri kullanıyor. Bu konuda da Manchester United ve Brentford duran toptan ligin en çok gol yiyen birkaç takım arasında olduğu için burada bir Ward-Prowse'a belki gidilebilir. Hani istatistikleri incelediğimde böyle bir tablo çıkıyor karşıma. Ama ben gidecek miyim? Hayır, <laughs> ben gitmeyeceğim. Yani Palace'lılar, Sotonlular, Everton'lulardan uzak duruyorum. Gerçekten kitapta yazıyor, kitapta yani hani kitapta uzak durun ha diyor abi. O yüzden ben elimdeki kadroyla, e, devam edeceğim. Mesela haftanın on birine resmi hesabı, hesabın, e, Bazunu'yu önermiş. Benim, e, FIFA'da Gençler Birliği kariyerim var. iki bin yirmi dokuza geldim. Kalecim Bazunu çok gençken City'den aldım. Ama yazmam buraya. Potansiyelli bir kaleci ama Meslier gibi hala bol gol yiyor. Bir maçta iki maçta üç tane yiyebilir. Soton iyi durumda değil. Hani o Orsic'ler Morsic'ler takım da tam istenilen seviyeye gelmedi. Onu açılar. Yani o beklenen etkiyi yaratamadılar. Onlarda da çok sakatlıklar oldu. Bir tane isim var o yüzden orada. O yüzden hani benim gideceğim bir isim değil. Mesela ne Ward-Prowse ne, e, Bazunu. O yüzden, e, Pinnock gibi, işte McAllister gibi, March gibi, Mitoma gibi isimler ve Ivan Toney, işte Mbeumo, Ben Mee gibi isimler görünüyor. Tabii burada da şöyle bir, e, risk var. Bu oyunculardan aldın altı tanesini koydun on bire. dört tane maç oynayacaklar. E, bu maçlarda hiçbirini kazanamayıp hepsini berabere bir bitirseler, hepsine gol yense, skor üretemeseler elinde koca bir hiç olabilir. Tabii ki her şeyin riski var. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor herhalde.
Onda yapacak bir şey yok. Sadece Ward-Prowse özelinde çok bahsettin. Oraya meşhur parantezlerimden birini açayım. Sen de bu bir önceki hocan Nathan Jones geldiği zaman şeyden bahsetmişti işte. Takım tertibini değiştirip Ward-Prowse'u forvet arkasına almıştı. Eğer böyle olursa en azından Ward-Prowse'un daha efektif bir performans gösterebileceğinden bahsederken Nathan Jones'u kovdular ve Ruben Selles'i getirdiler. İşte Ruben Selles geldikten sonra baktım yine Hasenhüttl hocamın taktiğine dönmüş yani. Ward-Prowse'u orta sahanın göbeğine koyup yanına da yine pek savunmacı olmayan Lavia'yı koyuyor. Ben takım tertibatı yüzünden de Ward-Prowse'tan uzak durulması taraftarıyım.
Hı.
Yani frikik atar, onu yapar, bunu yapar ama hani sırf frikik atacak diye de Ward-Prowse'a işte kaç paraysa şu an bilmiyorum ama altı civarıydı herhalde. O, o kadar, o kadar parayı gömmeme taraftarıyım.
altı nokta üç.
İşte bir de Brentford'la oynayacaklar. Ben işte saydım Brighton'ın orta sahasının hepsini saydım ve sana bıraktım kimi alıyorsan artık diye. Brentford'dan da mesela yani zaten Toney ile Mbeumo arasında gidip gelinecek. Orta sahada şu ana kadar en çok puanı Jensen getiriyor. Belki bir Jensen tercihi yapılabilir.
Evet.
Üçüncü olarak da
Çok dillendirdim Evet, haklısın.
Üçüncü olarak da sen de işte arada Serie A'da takip ettiğimiz için Aaron Hickey mesela Bologna'dan geldi. Enteresan bir oyuncu.
Evet.
Solak ama sağ bek oynuyor. Her iki tarafta da oynayabiliyor. Hücuma da çıkabiliyor. Ben oradan Brentford'da eğer imkanı olan varsa, bütçesi uygunsa bir Aaron Hickey'e de gidilebilir derim. Çünkü hakikaten şu ana kadar yani bizim Bologna'da izlediğimiz kadar üst düzey performans göstermiyor.
Evet.
Yavaş yavaş alışıyor. Savunmada gayet iyi ama ben Hickey'nin hücumda da daha fazla inisiyatif alabileceği düşüncesi içerisindeyim.
Önümüzdeki yıl böyle bir on bire tam olarak yerleşirse abi ben de o rakamları ondan bekliyorum. O da benim FIFA'da <laughs> kariyerimde yolunun geçtiği oyunculardan biriydi. Bazıları böyle yani F M'de bile yıllarca, sezonlarca aynı takımda oynayıp bir oyuncu belirlersin, o senin evladın gibi olur. Hani o bir başarılı olduğunda sanki, e, senin takımın gol atmış, e, kupa kazanmış kadar seviniyorsun. O yüzden hani Hickey, e, bana da öyle, e, gelen bir isim. Bir de ilginç bir oyuncu yani İskoç olup işte Serie A'dan gelmesi, Serie A tedrisatından gelmesi bence güzel bir, e, background'u var. Eğer hani üzerine koyarsa bir kademe daha yukarı bir takıma da gidebilir. Burada abi seninle sürekli saha içinden zaten bahsediyoruz. Yani sadece işte oyun odaklı değiliz burada. Hep konuşuyoruz. Bizi takip edenler iyi biliyor. Ama ben senden, e, kapanıştan önce on iki hafta kaldı. Aslında sezonun üçte biri kaldı geriye. Ciddi bir, e, zaman var. Arsenal'ın ciddi anlamda zor bir fikstürü var. City, City bütün büyük maçları evinde oynuyor. Ya bu ikisi arasında geçecek gibi şampiyonluk yarışı. Bir de bir Şampiyonlar Ligi yarışı var. Lig için, e, ben senin şampiyonluk adayı, Şampiyonlar Ligi'ne gidecek takımlar ve düşme adaylarıyla ilgili böyle ufak bir bu bölümde öngörü almak istiyorum.
Alt taraftan başlayayım. Şundan dolayı orada işte bayağı hoca değişikliği oldu ve benim çok sevdiğim, senin de bildiğin Javi Gracia hocam Leeds'in başına geldi. Ben o alt tarafta Leeds'in kafayı yukarıya doğru uzatabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Everton'dan işte seninle çok bahsettik. Geçen sene burada işte totem mi yapmadık, her şeyi yaptık ve bir şekilde kümede kaldı.
Evet.
Bu sene diğer birçok sevdiğim hoca Sean Dyche başına geldi. Ama şöyle bir programdan önce fikstürlerine baktım. Yani çok bela bir fikstürleri var. Bütün içerideki maçları ilk ondaki takımlarla neredeyse ve deplasmana da hep kendi rakipleriyle oynayacağı deplasmanlar var. O yüzden Everton'ın da yani Leeds'e ne kadar güveniyorsam Everton'a da maalesef o kadar güvenmiyorum. Everton'ın üzerine Southampton'ı koyarım çünkü dediğim gibi orada da bir hoca değişikliği oldu ama yani hoca Hasenhüttl hocamın yaptığı şeyleri yapıp farklı bir sonuç bekliyor. Bilmiyorum olur mu olmaz mı? O yüzden Southampton ve Leeds'e ben bu sene güle güle diyeceğimizi düşünüyorum.
E, Bournemouth herhalde bunların arasına eklenebilir abi. O zaman Şampiyonlar Ligi ve şampiyonluk yarışı.
E, Şampiyonlar Ligi'ni bir kenara bırakalım. Şampiyonluk yarışından başlayalım.
Yani Arsenal'in yaptığı, hatta işte bu son maçta son dakikada Reiss Nelson atınca işte belki de şampiyonluk golü şeklinde spiker arkadaş bağırdı. Benim gönlüm Manchester City'den yana ama Manchester City'de de yine biraz sahanın içine gireceğiz. Pep Hocam muhteşem W M'ini denemeye başladı. Ama zor maçlarda klasik dörtlüye dönüyor. Bir şeyler deniyor Pep Hocam ama ben pek de iyi sonuç vereceğini düşünmüyorum. Diğer taraftan da son haftalara giriyoruz. Arsenal buraya kadar çok iyi getirdi ama şöyle ufak bir sorun var. Takım hakikaten çok genç. Yani hücum hattına bakıyorsun, orta sahaya bakıyorsun.
Evet.
Yani orada zor şöyle bir iki maç tökezledikleri zaman hadi arkadaşlar kendinize gelin diyecek oyuncular var mı? Bence orada bir Xhaka var. O toparlamayı yapabilecek ama tek başına yeterli olacak mı onu bilmiyorum. Şampiyonluk yarışı bence o işte Manchester City'nin Liverpool'la işte doksanlar yüz puanlar civarında değil de biraz kötünün iyisi olacak şampiyon gibi geliyor.
Ağzına sağlık abi.
Rica ederim, senin de ağzına sağlık.
Premier Lig'de maç haftası cumartesi günü üç buçukta başlıyor Bournemouth Liverpool'la. Cuma günü Cuma seansında maç yok. O yüzden kadroları e, cumartesi öğlen ikiden önce kurmanız gerekiyor. Çift maç haftasından ve zaten tercihlerimizden bahsettik. Genel anlamda zaten herkesin kadrolarının oturduğu ve son düzlüğe girdiğimiz bir yerdeyiz. Hem saha içini hem saha dışını konuştuğumuz keyifli bir program oldu. Bir sonraki Clean Sheet'te görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.